Bahri.
Meryem? Kliniğe inelim mi?
Yok, iyiyim ben, iyiyim. Kusura bakma ne olur.
Ne demek Meryem? Bunca yıl sonra seni karşımda görünce ben de bayılacak gibi oldum ama sen benden önce davrandın. Kaç yıl oldu görüşmeyeli? 20 oldu mu?
19 sene.
19 sene ha. Sanki bir ömür geçmiş gibi.
Sanki mi? Bir ömür geçti Bahri.
O kadar garip ki Meryem. Bunca yıl geçmiş aradan sanki dün ayrılmışız gibi.
Biliyor musun? Ben de aynı şeyleri hissettim. Yıllar önce sağlık ocağında tanıştığım gencecik Bahri duruyor sanki karşımda.
Kötü müsün? Dur bakayım.
Kötü değil mi?
Tam bir muayeneden geçmek lazım.
Geçtim zaten.
Sonuç?
Beyin tümörü. 3. aşama.
Ah. Çok üzüldüm Meryem. Ne kadar oldu teşhis konulalı?
Çok olmadı aslında.
Raporların yanında mı?
Hı hı, yanımda.
Şöyle yapalım. Benim burada çok iyi onkolog arkadaşlarım var. Seni bizim hastaneye alırız. Ben gereken her türlü yardımı yaparım.
Bahri, ben buraya senden yardım istemeye geldim.
Evet tamam, ben de yardım ediyorum işte.
Ama senden isteyeceğim yardımın hastalığımla bir ilgisi yok.
Hangi konuyla ilgili?
Özel bir mesele.
Tamam. Peki dinliyorum. Yani ben her türlü konuda sana yardım etmeye hazırım Meryem.
Umarım bu sefer yardım edersin. Beni yine yarı yolda bırakmazsın.
Eğer geçmişte yaşadıklarımızı kastediyorsan, o sırada çok gençtim Meryem. Yani bir hata yaptım. Daha doğrusu bir hata yaptık.
Ben asla hata demedim yaşadıklarımıza.
Ben nişanlıydım Meryem. Ve sen gerçeği biliyordun. Ben sana hiç yalan söylemedim.
Evet, yalan söylemedin. Ama bir kere bile aramadın. Veda etmek için bile.
Meryem, lütfen eski defterleri açıp yaralama beni.
Amacım eski defterleri açmak değil Bahri. Eski yaraları deşmek hiç değil. Gelmedin, önemli olmadı. Gelseydin önemli olurdu.
Raporlar mı var burada?
Hayır. Bahri, sana söylediğim gibi senden isteyeceğim şeyin hastalığımla bir ilgisi yok. Ben yurt dışında ameliyat olmaya gidiyorum. Başka da kurtuluş umudum yok zaten.
Benden istediğinin hastalığınla ilgisi yoksa nedir?
Buraya gelmek zorunda olmasam asla gelmezdim Bahri. Başka çarem olmadığı için karşındayım. Bütün yollarım kapandığı için buradayım.
Kusura bakma Meryem. Evet tamam şaşkınım ama yani belli ki bir sıkıntım var ve ben elimden gelen her türlü yardım yapmaya hazırım.
Çocuklarım mı?
Ha, evet.
Allah bağışlasın, çok güzeller.
Sağ ol.
İsimleri?
Büyük olan Özgür, bu Pelin. Ufağın adı da Efe.
Baba olmak çok güzel bir duygu değil mi Bahri?
Dünyanın en güzel duygusu. Çocuklar bir yana, dünya bir yana.
Anne olmak da benim için öyle. Kızım için hayatta yapamayacağım hiçbir şey yok.
Kızın mı? Ne zaman evlendin Meryem?
Evlenmedim. Ama bir kızım var Bahri.
Affedersin Meryem, benim iyice kafam karıştı. Yani şimdi senin bir kızın var ama evli değilsin, öyle mi?
Evet, aynen öyle Bahri. Bir kızım var. Adı Deniz. Babasını hiç tanımayan, babasının kim olduğunu bilmeyen bir kızım var. Aç hadi.
Nedir bunlar?
Hepsi Deniz'in.
Annem nerelerdesin ya? Ben bahçeye çıktım hava almak için. Kayıt sırasında ukalanın biri beni sinir etti. Ben de bahçeye çıktım.
Hemen kavgaya mı tutuştun yaramaz kızım benim?
Annem ben bir şey yapmadım ya. Düşünebiliyor musun? Tanıdığı var diye en öne geçiyor. Ben 2 saat beklemişim orada. Beyefendi utanmadan sıranın en başına geçiyor.
Denizciğim, sen bekle, ben birazdan geleceğim. O zaman konuşuruz, tamam mı?
Çabuk gel ama ben seni özlerim.
Meryem, ben bunlardan hiçbir şey anlamıyorum. Ne söyleyeceksen açıkça söyle lütfen.
Söyleyeceğim Bahri. Söyleyeceğim. Senden ne istediğimi merak ediyorsun değil mi?
Evet. Eğer isteğin hastalığınla ilgili değilse benden ne istiyorsun Meryem?
Son isteğimi senden isteyeceğimi nereden bilebilirdim Bahri? Bunca yıldan sonra.
Böyle konuşmana gerek yok çünkü sen tedavi olacaksın.
Son istek zordur değil mi Bahri? Deniz senin kızın.
Anlamadım.
O senin öz kızın. Deniz senin öz kızın.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.